Şöyle dur. Şöyle üzgün kamera açılar olsun.
Bak sana ev sahibisin. Ver ben şey taşıyayım.
Arkadaşlar bugün BİM'deyiz çünkü bugün Trabzon Fenerbahçe maçı var ve hazırlık yapıyoruz.
Ah lan. Batu'nun ağır misafirleri var bu.
Aa, çok ağır mesela.
Kimler?
Dur bir dakika. Ne almışım? <laughs> Söyle bakayım.
Ulan tamam bir şey yok.
Vazgeç.
Vazgeçti.
Batu yoğurtla bir şey yapacağız mı?
Yoğurtla bir şey yapacağız mı?
Yapacağız.
Al al yoğurt al. Kardeşim şey yoğurdu
Oğlum alacaksan şunu al o zaman.
Ne o?
Al al koy lan. Mehmet evet ESC.
Kendi cüssene göre al. Ne ebediyesi oğlum?
Tamam.
Kimse yoğurt yemez bizde.
Oğlum her kimse yemezse niye 3 kilo yoğurt alıyoruz?
Ne- Oğlum 5 kişiyiz bilmiyorum. Mantıya.
Bak beş kişi için bu yeter kanka.
Bu tamam mı? Ha, tamam.
Rahat yeter.
Kanka indir Mehmet ya bu ne ama?
İndir. Şu da yeter lan. Mantı yapacağız şimdi.
Yok yok. O yetmez.
Aykut'un zaten laktoza tolerantı varmış. O ne demek bilmiyorum. Öyle dedi.
Tolerant mı?
Ee, o zaman yiyemez ki kanka o çocuk.
Tolerant dedi kanka. Yemez kanka. <laughs> Bye.
Bak hocam laktozsuz yiyor.
Aykut'a buradan selam.
Hocam laktoz ya doğru.
Evde kekik var mı?
Kekik mi alacağız?
Şey yaparız.
Pembe süt var. Pembe süt ne işe yarıyor? Bilenler yorumlara yazsın. Şey yapalım mı? Makarna falan alalım mı? Makarnamız var. Oğlum saçlara bir bak ya. Looking fresh ya.
Yoğurdu bitirelim diyorsan onu da yapalım.
Yok ya gerek yok.
Kekik aldım.
İster misin?
Mayonez Aykut seviyor. Ne kadar fiyat farkı ne kadar?
Ben fiyat farkını
Kanka ya çocuk.
Dur dur
önemli değil.
Oğlum Heinz'in şu küçücüğü 65 lira bak bu aslan gibi bol bol.
oğlum. Bir
Böyle...
Ben marka takıntım var.
Ya salak mısın?
<laughs> ya salak mısın ya ben? Mesela nar ekşisi var. Bu bir işe yarıyor mu? Nar ekşisiyle bir şey yapacağız mı lan?
Var.
Ha öyle mi? Hiç hatırımda yok. Un alacağız mı? Unla, unla bir şey yapacağız mı?
Yok. Onunla bir şey yapacak mıyız?
Bakkal
Unla bir şey yapacak mıyız?
Batu şey biber.
amca.
Biber.
Biberli, biberli bir şey yapacak mıyız?
Biberle bir şey yapmayacağız bu arada da. Biber belki şeyin yanına gidebilir lan. Tavuk yaparsak.
Alayım mı? Al şunu tombik alayım mı?
Tombik yok ya dayı.
İnce mi alayım?
Ben var ya jalapeno hastasıyım normalde de.
Tamam o zaman yani tamam.
Onu kumruda yiyoruz. Kumrunun içine atıyorum bunları.
Tamam jalapeno alalım o zaman.
Ama şimdi gitmez.
Bir anda outfit, bir
Tavuğun yanında gitmez o.
Gider oğlum nasıl gitmez?
anda outfit çek.
Arkadaşlar çok sormuşsunuz. Bunu maviden aldım. Görüyorsunuz. 2863 lira. Bunu H&M'den aldım. 6382 lira. Saatimi sormuşsunuz. Çalıntı 10 lira. Bu kadar.
Biz öyle parayla adam olmadık. Hepsini antrenmanda yaptık. Göster. Ya. Göster.
Arkadaşlar büyük ananas. Aha bak şu büyük. Ana. Al. Ulan hacı. Ulan hacı.
Oradan bak.
Ha burada ayna mı var? Şu ayna mı?
Değil orası personel olma.
He tamam.
İçeriden sana bak.
Öyle mi? Selam.
Üç tane soğan.
Üç tane soğan. Üç tane soğan, bir tane biber.
Soğanlı bir şey yap. Üç tane. Bu üç tane soğanı köfteci sultan alsam en az 500 milyar verir. Ben ne yaptım?
Burada
Ben attım BİM'e geldim.
5.90.
Kilosu 5.90 600 milyar
600 milyar verdim.
600 Sarımsak falan lazım mı?
verdi.
Yok.
Mehmet kırmızı biber atar mıyız?
Ne kadar yeter? Götür götür.
Domates, biber, patlıcan.
Tavana bak tavana.
Gala elma. Bunu videoya nasıl koyacağım bilmiyorum burada. Arkadaşlar diyeyim o zaman. Arkadaşlar bugün Kinder süt dilimi aldık.
Ya bak çok sıkı tutmuyor ya.
Arkadaşlar Kürt sıkı tutmuyormuş. Bak 3 poşet bir şey aldık tamam mı? En hafifi Tarık'a denk geldi. Diyor ki arkadaşlar diyor Kürt diyor sıkı tutmuyor diyor.
Ya bari bunu yapma be.
Aa bu ne?
Tamam bunu pişirelim kanka ya. Zaten tavuk yiyor.
Aa bir tane daha geldi.
Oo. Hocam yalnız şey yapmazsanız ben birazcık heyecanlanıyorum.
Arkadaşlar Mehmet'e eve attım. Yanına da Tarık hediye geldi arkadaşlar. Aykut Batuslog'un bilmem kaçıncı videoya hoş geldin.
Hoş buldum.
Şu anda senden izinsiz görüntü kaydı alıyorum. Bozar mı?
Güzel. Yo maç izliyorum.
Buradan o zaman Yasemin'e selam söylemek ister misin?
Canım seni çok seviyorum.
Oğlum ağlayacağım. Yemek yapıyoruz ben de Mehmet'i darlayacağım. Oğlum saçları bir kes ya. Saçlar var ya fenasal oldu ha. Buradan da berberim Batuhan Kul'a teşekkür ederim. Şunu şöyle koyalım mı lan? Dur.
Tamam oldu.
Tamam oldu. Şimdi soğanları doğradık. Görmek isterseniz yemek bitince görürsünüz. Dur tavukları çıkarayım mı şimdiden?
Aynen çıkar at onun içine hiç fark etmiyor.
Tamam. Bugün yine başım bela. Oğlum. Donmuş hazır mantı nasıl pişirilir?
Ya oğlum biliyorum zaten Allah için.
Hayır oğlum. Şey koyacak mı koymayacak mı o aklımda kaldı.
Niye koyacak mı?
Ben antrikotu pişirmedim.
Nedir onun ismi?
Dur hacım antrikot yapacağım.
Hadi.
Hadi.
O tereyağı da var bu sefer.
Aynen tereyağı da aldım.
Hadi. Şey aldın mı biberiye?
Biberi almadım. Hop.
Aha.
Yok.
Uçan tavuk.
Aykut.
Oy.
Normalde Tarık tavuk sevmez tamam mı?
Okey.
Biz dedik ki tavuk alalım. Bol bol yiyelim. Ben dedim seni dedim çözeceğim. Sana bir tane antrikot pişiriyorum tek başına ye bunu. <laughs>
Ne demişim?
Nasıl abi? Stonks amına koyayım. <laughs> Direkt dayırıyorum böyle. Dayırıyorum. Al bakalım.
Dur bekle bekle dur. Dur bir dökme bir dökme.
Dökülmedi ki amına koyayım.
Heh, tamam. Sal bana.
Oğlum memelere bak lan. Vallahi öküz gibi basmışız ha maşallah. Eğildiğimizi görmek isteyenler Flamingo Gym'e gelebilir. Ben satacağım bu arada sizi ya bir gün.
Abi çok koyduk oğlum.
Ha?
Çok oldu lan.
Ben Flamingo'dan ayrılacağım galiba ya.
Yeriz yeriz bir şey olmaz. At ya.
Tuz, tuz at pul biber at üstüne.
Sakin ol. Hepsini halledeceğiz.
Sabah olsun gülmeye kendimi kan.
Küçükken hep şey derlerdi böyle televizyonlarda ya işte erkekler yemek yapması bilirse kadınlar çok etkilenir falan filan. Ben de hep böyle şey yaparım lan diyordum hani bak <laughs> trik olur kendim işte öğrenirim bir gün kızını etkilerim falan. Abi hiç öyle olmuyormuş bu arada. Eşek gibi öğreniyorsunuz arkadaşlar. Çünkü ya yemeğini illaki bir gün kendi yapmak zorundasın. Ya spor yapıyorsun ne ya tek kalıyorsun. Ya hiç sevdiğin arkadaşın olmuyor.
Hayat, hayatın zorlukları be. Vallahi hayat.
Ya seni seven hiç kimsen olmuyor. Neyse ki bizde bunların hiçbiri yok.
Ba- Bana bana canım anam evde öğrettiği için
Ben oturdum böyle bekle- beklerdim annem nasıl yapıyor diye. Görmeye çalışırdım, izlerdim yani.
ben ben öğrenirdim. Canım anam hepsini öğretti.
Buradan da o zaman canım anama sevgiler saygılar.
Tabii.
Annenin ismi neydi?
Azize.
Azize teyze. Öpüyoruz elinden. Ben bunu editte nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi benim bir ton edit saatim olacak. Tam da sınav zamanı en sevdiğim ya.
Çok çalışıyorsun ya dayı.
Ya amına koyayım ya.
Lan Batu ya vallahi. Kanka artık kütüphanede yaparsın.
Çok ya.
Sen çıkmıyorsun ya kütüphaneden.
Kanka harbiden öyle ya. Oğlum üzülmeyin lan benim için bu kadar. Bugün var ya tam 10 saniye çalıştım. Derslerin isimlerini not aldım.
Akıp bak sen bilmezsin.
Ben dün iki saat çalıştım, iki hafta rahat.
Batu normalde kütüphanede yatar yani. Eve çıktı diye eve çıktı diye geliyor şimdi eve.
Çok anlattı çok.
Şş, ne sandınız oğlum?
Yoksa normalde kütüphanede yatar.
Bugün bak yemin ediyorum oturdum tamam mı bilgisayarın başına. Efekan dedim ki ben dedim ders çalışacağım sen git. Bakıyorum böyle bilgisayarı düzenledim, b- belgeleri düzenledim, kulaklığımı düzenledim.
Sen yağ döktün mü ona?
Dökeceğim şimdi.
Tamam bekle dökme.
İşte annemlere söyledim iPad gönderiyorlar memleketten. Memleketten iPad de neymiş amına koyayım.
Hadi lan.
Neyse.
Sizinkiler Amerika'da mı?
Efe galiba iktidar yalnız çok emin değilim.
Şey, Batu şimdi
Oğlum bu bir vlogu
Ben bunları editte atarım.
bana bana bir tuz.
geçti bu podcast oldu.
Vallahi podcast gibi oldu ha.
Batu bir tuz versene. Tuz çabuk.
Tuz. Şu şeyde olmasın oğlum, şurada bir yerde olmasın. Baksana.
Aynen.
Ya şurada lan bu. Ha.
Şimdi
Kendimi yaralarım.
Hacı şimdi biraz tuzlu yapacağım. Tamam mı?
Bozmaz.
Bozmaz. Baharatı sen atarsın. Çünkü tuzunu ben atayım.
Aynen. Aynen.
Gerisine sen bak.
Murat suyunu salsın.
Aynen öyle.
Peçeten nerede?
Ee, yağım nerede? Yağım burada.
Böyle arada sınır göster. Hemen hemen kardeşim böyle bir şey yapamaz. Bir insan böyle bir şey yapamaz.
ayarlayacağız.
Güzel kızlar için Instagram.
Yapma yeter.
Şimdi şöyle arkadaşlar bu konuda infomu şöyle verebilirim.
Yapma dedim. Şşş, Batu artık
Yo, dur işte dur anlatıyorum anlatıyorum.
Yapma bak dayak yersin.
Bak Aykut'un sevgisi var.
Dayak yersin. Söyleme onu da söyleme oğlum ben de Buralara koyma bak.
Mehmet'in sevgilisi var. Benim yok. O yüzden bana yazar.
Duydun mu? Koyma bak.
Güzel kızlar için Instagram adresi BTHNKL.
Aynen öyle abi. Başka bir şey demedim ki ben. Sen niye tribe giriyorsun?
Instagram, Twitter, TikTok, eee,
LinkedIn.
LinkedIn.
Tinder, eee, başka ne vardı?
Tinder mı? Tinder'da yok. Hacıma bir antrikot yapmışım.
Hmm, on numara eline sağlık.
Hacı mutlu.
Mehmet de bize tavukları pişiriyor. Fırın açık birazdan. O sırada maç da başladı. Başarılar Trabzon.
Oğlum Edin Visca'ya bak amına koyayım.
Oğlum yoğurt yapıyordum gol oldu lan oğlum. Oğlum.
Gol lan oğlum lan gol lan.
Oğlum Edin Visca ne yaptı amına koyayım?
bak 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 Edin Visca. Burayı muhtemelen teliften kaldıracaklar videodan. Oğlum gol. Böyle gözüküyor mu bakayım? Ha. Dur ters çeviriyor ha. Şöyle. Ha tam reaksiyonlarımı görürüz belki.
Onu açıyor bak amına koyayım.
Senin hafıza yetecek mi oğlum?
Yeter yeter oğlum.
2 saat ha.
İki Vur şu topa!
El. El. O eli niye oynatmadı anlamadım.
El falan yok sus lan.
Lan yok Fener yaptı.
Fener el var. Doğru söylüyorsun.
Satılmış herkes.
Satılmayacak ya. <laughs> el yaptı Fenerbahçe.
Ne yaptırdım?
Memo pişmezse çiğ yeriz kanka.
Ya yeriz benim ben Altuğ yaptıydı onu yemiştim amına koyayım. Hala cikcikliyordu.
Ya.
Birer tane yedik hepimizin midesi ağrıdı köpeğe verdik. O kadar kötüydü. Zaten Altuğ sağ olsun hastane masraflarını karşıladı. Abi onu açıyor bak.
Onuachu! Onuachu ne yapıyorsun Onuachu?
Aa faul dedi.
Abi nasıl faul ya?
Bu kim?
Şey eee Oosterwolde.
Ya Oosterwolde. Abi bu ne amına koyayım ya. Çok korkunç. Ne olmuş? Hiçbir şey yok.
Atmış kendini yere kanka. Hiçbir şey yok bu arada ya.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Aa çok ilginç.
Adama kafa atmaya çalışmış kendi kafasını vurmuş.
Çok ilginç. Alalım.
At şu an dejavu yaşıyor.
O zaman otur yere.
Ben sana maç skoru söyleyeyim mi?
Söyle.
Trabzon kazanıyor.
Kazanırsa güzel.
Trabzon kazanıyor.
Sana maç skoru söyleyeyim mi diyor Trabzonspor.
Hadi inşallah.
Oğlum skor işte ama. 2-1 geçmişti aklımdan da.
Skor işte oğlum. MS söylüyor MS.
Kayıtta mı?
Kayıtta kayıtta.
Dakika 15. Maç sonu 2-1 Trabzon.
Hadi inşallah. Trabzon 2-1 alsın yeter.
Ben kötü bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Bana niyeyse 3-1 Fener gibi geliyor.
3-1 ya Fener 3-1 alırsa var ya Aykut. Gece rüyalarına girerim ya.
Ananı avradı.
Yani niye rüyalarıma giriyorsun?
Kapında nöbet tutarım Aykut.
Abi Abdülkadir'in gir.
Abdülkadir'im ben gireceğim zaten.
Baktın mı sen tadına da olmamış değil mi?
Dava aç beni. Aha çıktı çıktı çıktı.
Yok. Olmuş.
Hemen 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 hemen.
Güzel güzel korner.
Nereye gidiyorsun?
Ha Harun abi.
Aa Livakov'a ilk kaleye gelenin de gol yemezsin ya.
Livakova. <laughs> Boş.
Altay daha iyiydi bu arada. 10 milyon.
Aa vallahi.
Elmiş.
Ha eli yüzüne vurmuş lan what the fuck.
Evet evet.
O kadar sert gelmiş demek ki.
Baksana amına koyayım Visca'nın Ha Samet'miş karşısındaki.
Oğlum bu inanılmaz bir pozisyondu ya.
Yani aynısı onlar da. Biraz böyle derin olsun.
Ya inanılmaz bir pozisyon ya.
Ya Oosterwolde niye zıplamıyor abi? Hani çok iyiydi.
Evet, oynar.
Böyle bir.
Arkadaşlarına moral vermeye çalıştı.
Ne olmuş ki?
Ne olmuş ki?
Hocam maç çok kötü diyorum. İyi ben oynamıyorum ki.
Hocam tutamadım ya.
Onuachu.
Ne tonu ya?
Niye iptal ya?
İsmail alamadı topu orada Onuachu sağ kanada doğru yükseltti Nicolas Pepe.
Oha Abbas'ın güzelliği.
İlk anda kontrol edemedi.
Aa Pepe oynuyor mu artık?
Oynuyor oynuyor.
Dışarıdan çeviriyor Nicolas Pepe. Taç kullanacak Fenerbahçe.
Bok gibi oynuyormuş.
Ya çok pişiyor ama cızırdamaya başlamış yani görüyor musun?
Trabzonspor yedek kulübesindeki oyuncular Bakasetas
Aa Enis Destan benim santrafor.
Enis diye sana bilmem. Ben sadece Enis Kirazoğlu bilirim.
Farklı kadroya aldı Abdullah
Hadi bak yavaş.
Ya U19'u da abi.
Avcı. Yedek kulübesinde bu iki isim.
Ya Enis Destan'la şey Erencan Yardımcı yan yana oynuyor.
Denswil.
Bahsetmiştim değil mi ben sana bunu?
Edin Visca.
Evet.
Abi çok iyi ikili ya.
Visca derinlemesine oynadı.
Beni çekme sen.
Hareketlendi Eren şimdi. Trabzonspor Eren'le yükleniyor sol kanattan. Top dışarıda. Kale vuruşu kullanacak Fenerbahçe.
Ya kim arıyor? Arkadaşlar gelinimiz yemeği hazırladı.
1-0 önde gidiyor Trabzonspor.
Şuna bir bakın ya.
Ama şöyle bir şey var. Temiz bir şey kalmadı ama yemek yiyebilecek.
Yıkamış yıkayacağız ama.
Kanka çatal kaşık bıçak hepsini temizleriz işte.
İki tane çatal var. Tamam işte.
Tamam bir tane ekmek çıkarayım.
İki üç çatal daha ayarlayın.
Kafayla topu alana
Belki kaşık da olabilir.
Şuna bir bak ya.
Fenerbahçe.
Şey yaz Kadıköy Kayak Merkezi'nde ha- havalar niye böyle falan.
Fırtına var yazdım yeter.
Szymanski topun arkasında.
Ya sanki bize buradan gider.
Fenerbahçe'de ceza sahası içinde beş arkadaşı Szymanski'nin ortası Edin Dzeko.
ne yapacağımızı bilmiyoruz yani. Tavaya atsak bence on numara.
Mendy, Oosterwolde mücadelesi. Mendy çıkarttı topu tehlikeli bölgeden.
Aha. Aha.
Dördü at.
Nikola
Onyekuru.
Gerçekten bağırırım yani.
Pepe ve Osayi Samuel ikilisi.
Burada var ya mahalleyi inletir- inletirim.
Bağır ama.
Osayi
Bağır ama bağır.
Olarak üç falan.
Nefesine ben yoruldum.
Tekrar Miha Zajc. Döndü Tadic'e. Ferdi aslından Livakovic.
Hayal.
Geliyor kapıya vuruyor. Amına kodum.
Samet. Döndü Oosterwolde'ye.
Kızardım amına koyayım.
Ah.
Oosterwolde.
Ah.
Tadic tek pas. Mehmetcan müdahaleyi yaptı. Nikola Pepe. Mendy.
Of ya.
Oh.
Rayyan Baniya. Şimdi Berat. Edin Visca.
I love komik gibi amına koyayım.
Ya yaşandı böyle şey.
Denswil.
Ay Aykut gece üçte böyle kapıya vuruyor.
Mehmetcan.
Saatte olmaz orospu çocuğu.
Onuachu göğsüyle indirmek istedi. İsmail kazandı topu. Pasında isabet yok.
Dördü atarsak ev- ben
Berat
Ya
Abdülkadir'in pasında da hata var. Miha Zajc.
bahaneye bak amına koyayım.
Tadic.
Dakika 89 şey yapıyor. Trabzon kazanırsa barış.
Trabzonspor bir lig maçında Fenerbahçe'yi burada mağlup etti değerli izleyiciler.
Ben bir nefes alayım kanka.
3 birlik skorla bir lig mücadelesinde. Yine en son Fenerbahçe'ye o maçta 3 gol attı.
Oğlum Fenerler neyi alkışlayıp duruyor amına koyayım?
Sahası içinde Fenerbahçe penaltı kazandı.
Bak şöyle amına koyayım evde biri var kim bu amına koyayım?
İşte pozisyon.
Oğlum sen kalkma oğlum Yoldan çıkardı.
Mehmetcan Tadiç mücadelesi.
Bu arada bu oğlum.
Mehmetcan daha yeni sarı kart yiyen değil mi?
Mehmetcan'ın faulü Tadiç'e bu pozisyonda.
Bu iptal olur lan. Üstünden çıkarmış şey.
Baksana ama.
Formasına bak. Mehmetcan'ın formaya bak.
Zorbay Küçük beyaz noktayı gösterdi.
Bir vara gitsin. Baksana nasıl çekiyor Mehmet'i.
Bence bunu vermeyecek bu arada.
Değişik açılardan ekranlarınıza geliyor pozisyon.
Bence verecek.
Fener şampiyon yapacak.
Benim şampiyon yapıyor.
Tadiç topu beyaz noktaya dikti.
Hala çok iyi topçu ya.
Şimdi bir dakika 4 gol olursa bu dedik.
Dušan Tadiç
<laughs> Trabzon 4'ünü atarsa bu beyler.
Sen benim içimi yiyince bak.
penaltıyı kazandırdı Fenerbahçe'ye topun arkasına alıyor Zorbay Küçük.
Bunlar da şans.
Lan Trabzon mu kullanıyor?
Harbiden oğlum. Ben de aynı şeyi dedim var ya. Lan dedim, ben mi yanlış anladım dedim.
Dušan Tadiç VAR'ın incelemesi var bu arada.
Hadi bir Panenka.
Senin forma şey için oldu ya.
Pozisyonla ilgili.
Castor.
Şey Joma.
Ha Joma mı?
Zor mu?
Bekle
Castor
Şey için
dedi
değil mi?
değil mi?
Tadiç'e.
Hadi bir
Castrol
Zorbay Küçük
Panenka be.
ya amına koyayım.
offside var mı yok mu bu inceleniyormuş değerli izleyiciler.
Yok bir şeylik kanka.
Hadi bir Panenka ya. Halley.
Evet penaltı kullanılacak.
Hadi lan Halley.
Kurtarırsa Batu'yu tutamayız.
Tadiç, Uğurcan düellosu.
Hadi Halley.
Batu ma- masayı devirdi ama.
Dušan Tadiç.
Sol üstte yazdı bu arada.
Geldi topa doğru Tadiç.
Kardeş hadi amına koyayım.
Dušan Tadiç ve top
Ters.
Klas
ağlarda gol. Farkı ikiye indiriyor Fenerbahçe Dušan Tadiç'le.
Klas.
Fener şampiyon yapacak.
Ligdeki üçüncü golünü attı Dušan Tadiç.
Helal çocuklar.
Skoru 3-1'e getiriyor.
Beyler bunu bir daha yapalım ya. Her hafta yapalım.
Her hafta oynanırsa Trabzon şampiyon olur.
Rize Spor ve Kasımpaşa maçlarında golü vardı Tadiç'in.
Arada her hafta Fener'e karşı oynayalım biz şampiyon o zaman.
Yediğim tavukların
Oosterwolde
Tavuğu yedim.
arasında ilk şey gider.
yerden çıkarttı Berat.
Mantını da yaptım canım çekmişti.
Pas arasını yaptı.
Mantı iyiydi.
Sağ ol.
Mantı yedik ya.
Oosterwolde tekrar.
Yerler yenir değil mi?
Edin Visca'dan dışarıya gitti.
Bu arada bayağı güzel harbiden ellerine sağlık.